Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 26 Ocak Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. SPD içinden tank teslimatına destek geldi. SPD eş başkanı Lars Klingbeil geçenlerde kamuoyuna açıkladığı dış politika programından sonra Scholz hükümetinin Ukrayna'ya Leopard 2 tanklarının verilmesine destek çıktı. Klingbeil bu kararın NATO ve Avrupa Birliği ülkeleriyle ortaklaşa alındığını, Almanya'nın tek başına savaşın tarafı olmadığını ve ittifak içerisinde Rusya'nın eleştirilerinden korunabileceğini iddia etti. Muhtemelen Mart sonunda Ukrayna'ya teslim edilecek tankların haricinde Amerika Birleşik Devletleri de Ukrayna'ya 31 tank verilmesine karar verdi. Aslında basına batılı ülkelerin Ukrayna Savaşı'nı uzatmak, Rusya'yı zayıflatmak ve ilkbaharda Ukrayna ordusunun Kırım'a saldırarak Kırım'ı geri almasını desteklemek istedikleri bilgileri sızmıştı. Böylesi bir durumda SPD eş başkanı Lars Klingbeil'in aynı zamanda silah tekelleri lobi örgütünün üyesi olması SPD'nin kimin çıkarlarını savunduğunu gösteriyor. Batılı ülkelerin desteğinden cesaret alan Ukrayna Başkanı Zelenski de tanklar yetmez, savaş uçakları da verin demeye başladı. Ukraynalı faşistlerin desteğini alan Kiev hükümeti aynı İkinci Dünya Paylaşım Savaşı esnasında olduğu gibi Donbas ve Lugansk'ta oluşturulan halk cumhuriyetlerini hedefine koydu. Kiev hükümetinin 2014'ten bu yana 14 bin insan hayatına mal olan saldırıları ardından Rusya'nın uluslararası hukuka aykırı saldırısı dünyayı daha tehlikeli hale getiriyor. Korona ve savaş Alman ekonomisine 595 milyar euroya mal oldu. IW'nin pazartesi günü açıkladığı rapora göre Ukrayna Savaşı Alman ekonomisine bu yıl 175 milyar euroya mal olacak. Bu da kişi başına 2000 euroluk refah kaybı anlamına geliyor. IW ekonomisti Grömling, fiyat artışlarından olumsuz etkilenen özel hanelerin de kemer sıkma yoluna gittiğini ve talepte düşüş olduğunu kaydetti.
Klingbeil hükümetin Ukrayna'ya Leopard 2 tanklarının verilmesi kararının NATO ve Avrupa Birliği üyeleriyle ortaklaşa alındığını, Almanya'nın tek başına savaşın tarafı olmadığını ve ittifak içerisinde Rusya'nın eleştirilerinden korunabileceğini iddia etti. Peki Kremlin ne dedi? Kremlin, Batı ülkelerinin Ukrayna'ya silah sevkiyatı çatışmaya doğrudan müdahil olmaktır dedi. Başkent Moskova'da gazetecilere bir açıklama yapan Kremlin sözcüsü Peskov, Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Avrupalı ülkelerin Ukrayna'ya tank ve silah sevkiyatının çatışmaya müdahil olma anlamına gelmediği yorumlarına katılmadıklarını belirterek NATO ve söz konusu ülkelerin yaptıkları her şeyi çatışmaya doğrudan müdahil olma şeklinde değerlendiriyoruz dedi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ülkesinin Ukrayna'ya verdiği askeri desteği daha da güçlendireceğini ve Leopard 2 ana muharebe tankları sağlamaya karar verdiklerini açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da Ukrayna'ya 31 tank verileceğini duyurmuştu. Bu arada Scholz'un halka neden böyle bir karar verdiğini açıklamak yerine sadece bize güvenin demesi eleştirilerin hedefi oldu. Bazı Avrupalı ülkelerde ellerindeki Leopard 2 tanklarını Ukrayna'ya sevk etmeye hazır olduklarını bildirmişti. Değerli dinleyiciler, araştırmacı yazar Murat Çakır alınan kararı ilk hedefimiz Wladiwostok, Alman ordusu marş marş olarak değerlendirmiş. Çakır yorumunda şu görüşlere yer vermiş. 1914 yılında SPD'li Karl Liebknecht kendi partisinin oluşturduğu hükümetin savaş kredilerine evet demesine ve Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'nın başlamasına karşı tek başına parlamentoda sesini yükseltmişti. Liebknecht, asıl düşman kendi ülkemizde diyerek Almanya'da emekçi halkın çocuklarının kitlesel biçimde ölüme gönderilmesinin sadece silah tekellerine yaradığını ve sermaye sahiplerinin daha fazla kar etmek için cesetler üzerinde yürüdüklerini söylüyordu. 109 yıl sonra bugün savaşa evet diyenlerin isimleri anılmazken Karl Liebknecht ve Rosa Luxemburg gibi onurlu insanlar özellikle gençlerin yaşamlarına örnek olmaya devam ediyor. Ancak bugün ne Liebknecht ne de Luxemburg gibi siyasetçiler ortalıkta görünmüyor.
Ve SPD tarihsel ihanetini sürdürmeye devam ediyor. Barış Hareketi'nin bağrından doğan ama savaş çığırtkanı bir parti haline gelmiş olan Yeşillerle birlikte dünyanın yeni bir yangın yerine dönüşmesi için çaba gösteriyor. Ukrayna'ya Leopard 2 tanklarının verilmesini karar altına alan Scholz hükümeti şüphesiz baruta ateşle yaklaşıyor. Olası bir nükleer savaş tehlikesini artıran bu adıma karşı Rusya'nın şüphesiz haksız saldırısı nedeniyle sol partiden de cılız sesler çıkıyor. Ve bu durumda barışı savunan tek partinin ırkçı, faşist AfD partisi olduğunu görüyoruz. Absürt ve bir o kadar da anlaşılmaz olan bir durumla karşı karşıyayız. Irkçı faşist AfD partisinin güya barışı savunuyor olması bir demagojiden ibaret. Ama Türkçe'de dendiği gibi koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi deniyor. Savaşı durdurmak, sorunların ve ihtilafların barışçıl bir şekilde diyalogla çözülmesini savunmak yerine yaygın medyada da kahramanlık nutukları atılmaya başlandı. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz durum 1914 Ağustos'undan veya 1939 Eylül'ünden farklı değil. O günlerde de yaygın medya ve egemenler vatanseverlik naraları, vatanı korumak için savaş sloganları atıyorlardı. Sonunda ne olduğunu tarihte gördük. Bugün gene benzer bir durumdayız ve bizden sonraki kuşaklar eğer yaşanabilecek bir dünya bulabilirlerse, bugünü değerlendirdiklerinde tarihten neden öğrenemediğimizi ve insanlığı yeni bir yıkımın eşiğine nasıl göz göre göre getirdiğimizi tartışacaklardır herhalde. Albert Einstein bir zamanlar 3. Dünya Savaşı'nın hangi silahlarla yapılacağını bilmiyorum. Ama 4. Dünya Savaşı'nın taş ve sopalarla yapılacağından eminim demişti. Pardon. Nükleer savaş sonrası dünyada başka tür silahlar kullanılamayacaktır. Ne hazin bir durum, öyle değil mi? Eşcinsellik suç değil. Bu söz Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis'e ait. Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis, eşcinselliği suç sayan yasaları adil olmamakla eleştirdi. Bir röportajda Tanrı'nın tüm çocuklarını oldukları gibi sevdiğini söyledi. Katolik Kilisesi'nin bu tür yasaların kaldırılması için çalışmasını istedi.
Papa Francis AP'ye yaptığı açıklamada eşcinsel olmak suç değildir dedi. Dünyanın bazı bölgelerinde bazı Katolik rahiplerin eşcinselliği suç kapsamına alan kanunları desteklediğini veya LGBTQ üyelerine karşı ayrımcılıkta bulunduğunu bildiğini söyleyen Francis, bu tür yasaları destekleyen Katolik piskoposları LGBTQ'leri cemaatlerine kabul etmeye çağırdı. Papa, rahiplerin bir değişim sürecinden geçerek herkesi olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmeleri gerektiğini vurguladı. İnsan Onuru Vakfı'na göre dünya genelinde 67 civarında ülke eşcinsel ilişkiyi suç olarak görüyor ve bunların 11'inde idam cezası verilebiliyor. Bazı ülkelerde kanunlar uygulanmasa bile LGBT üyeleri taciz, damgalanma ve şiddete maruz kalabiliyor. Francis eşcinsellikle ilgili suç ve günah kavramları arasında fark olduğunu vurguladı. Kilise öğretilerinde eşcinsel ilişkinin günah olduğu vurgulanırken eşcinsel bireylere saygıyla davranılması gerektiği belirtiliyor. Mektuplar ve paketler yine depolarda kaldı. Çünkü Deutsche Post'la toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden sonuç çıkmayınca Verdi Sendikası bugün ülke çapında koli ve mektup dağıtımında çalışan emekçileri yani postacıları greve çağırdı. Sendika Almanya'da toplu sözleşmeler kapsamındaki yaklaşık 160 bin emekçinin maaşlarına 12 aylık bir süre için %15 zam yapılmasını talep ediyor. Verdi Sendikası adına toplu iş sözleşmesi müzakerelerine katılan Andrea, işverenlerin gerçek ücret kayıplarını telafi etmeyi reddetmesi grubun milyarlarca dolarlık kârı göz önüne alındığında bir provokasyondur dedi. Ancak işveren konumundaki Deutsche Post ücret talebini gerçekçi olmadığı gerekçesiyle reddetti. Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri 8 Şubat'ta devam edecek. Uyarı grevleri başlangıçta sadece bir gün yani gece yarısına kadar planlandı. Ancak önümüzdeki birkaç gün içinde daha fazla uyarı grevi yapılabileceği açıklandı. Grev çağrısı posta işçilerinin geçen haftaki grevlerinin ardından geldi. Edinilen bilgiye göre grevlere Perşembe akşamından cumartesi gününe kadar yaklaşık 30 bin emekçi katıldı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.